Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl hepimize mutlu olsun. Hazır tüm börekler ve üzümlü kekler. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni... Ay hadi ama hep beraber çocuklar. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Kusura bakma anne ama bilmiyoruz ki biz bu şarkının şimdi uydurduğun sözlerini.
Dilek.
Canım.
O verdiğin ışıktan zımbırtıları bahçedeki çam ağaçlarına astım. Ama dondum vallahi. Başardım ama.
Aferin sana. Hadi tatlım. Şimdi de Noel babamıza az tamam olsun.
Evet Dilek. Ya dondum diyorum sana. Yani bunu asmasak olmaz mı? Hem kim fark edecek ki?
Ama benim için fark edecek Faruk. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese mutlu olsun. Hadi ama hadi. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Yeni yıl yeni.
Bir dakika şimdi boş verin şimdi bir dakika o zaman şarkıyı. Bilin bakalım sırada ne sürprizimiz var.
Tahmin etmeye korkuyoruz.
Hediye çekilişi. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Ay! Evimiz hediye de olsun. Gelin, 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 gelin. Dizinin şöyle büyükten küçüğe. Evet, önce küçükten başlıyoruz. Ve Timuçin çekiyor. Aa, ama oflayıp poflamayın. Yani hepiniz ilk önce çekemezsiniz ki. Sabredin, sıra size de gelecek. Ah! Faruk! Tam zamanında geldin hayatım. Çekilişe yetiştin. Koş, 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 koş.
Bir yarım saat beklesek. Buzdolabından daha yeni çıktım. Hele bir buzlarım çözülsün.
Hayatım, zaten bunun içinde son kalan senin olacak. Ne demişler? Dona kalan sona kalır. Çek bakalım Timuçin. Hop, önce bir kurallarımızı hatırlayalım. Size çıkacak olan isme alacağınız hediyelerin toplam değeri 20 milyonu geçmeyecek. Yani 20 YTL. Çek bakalım. Hadi bakalım. Bu da seninki Faruk. Haydi şimdi gidip hediyelerimizi alalım. Doğru alışveriş merkezine. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl evimiz neşe olsun.
Baba, bu çılgınlığa bir son vermek şart.
Evet, annem yılbaşı manyağı oldu yine.
Enişte, affedersin ama senin bu bana çıkardığın ek kredi kartının limiti mi var? Hı?
Bütün kredi kartlarının limiti vardır Arzu.
Hay mazeret değil bu enişte. Ha bir gazoz alayım dedim, limiti yetmedi.
Bana bak. Sen o gazozu kamyonla mı aldın yoksa? Bana doğruyu söyle. O kredi kartıyla başka şeyler aldın değil mi? Bak, beni sinirlendirmeyecek tek bir cevap var. O da İstanbul'a sadece gidiş bir otobüs bileti.
Ya sadece gazoz aldım.